Size tekrardan en baştaki boraks. Çok az kullanacağız bunu, bir çay kaşığı kadar. Çamaşır sodamız var. Karbonatımız var, limon tuzumuz var. Az önce dokunmuştuk. Tekrar dokundurtacağım size. Ama size göstermek istediğim başka bir şey daha var. Çamaşır sodasından biraz buraya koydum. Biraz daha eklemek istiyorum.
Bu ne?
Çamaşır sodasını niye kullanacağız sizce?
Niye? Niye?
Düşünün, neden acaba çamaşır sodası ne işe yarayabilir bulaşık makinesi deterjanında?
Temizler.
Neyi temizler?
Temizlemeye işe yarar. Bulaşıklara.
Bulaşıkları nasıl temizler ama?
Köpükleyerek. Köpük.
Şimdi köpürterek dedi, acaba köpürtüyorum, bakın bakalım ne olacak sirkeyle karıştığında.
Köpüktü.
Ne oldu? Köpürdü değil mi?
Köpüktü.
Evet.
Bizim çamaşır makinemiz var.
Çamaşır sodasının özelliği nedir? Çamaşır sodası bulaşık deterjanımızı köpürtecek.
Sonra da bundan rengi olur.
Karbonat temizleyecek, limon tuzu parlatacak, boraks da çamaşır suyu etkisi gösterecek.
Öğretmenim.
Anlaştık mı?
Hı hı. Ama.